Herkese merhaba arkadaşlar. Sessiz olalım. Neden? Çünkü şimdi bunları meyve suyu diye Nehir'e kandıracağım ama içinde içki var. Şimdi gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım. Nehir. Nehir.
Efendim.
Kalk.
Ne oldu?
Bak sana meyve suyu getirdim.
Tamam.
Şurada bekleyelim. Arkadaşlar birisini ben de içeceğim. Ben de içiyorum. Ben alışkan olduğum için dayanmıyorum yani. Ama birazdan sarhoş olurum.
Allah
Allah!
Allah seni Allah seni sen o Ya sen nasıl bir çocuksun? Öl ya öl. Gargamel. Seni bir elimle yerim. Arkadaşlar.
Al o şimdi.
Gördüğünüz gibi. Laka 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 laka.
Versene.